Kazakistan tarihini kutluyor. Astana'daki bu festival Kazakistan Hanlığı'nın beş yüz ellinci kuruluş yıl dönümü anısına yapılan etkinliklerden sadece biri. on beşinci yüzyılda Cengiz Han'ın torunlarının kurduğu hanlık, Kazakların ilk bağımsızlığını ilan eden devleti oldu. Türkçe konuşan bu millet eski zamanlarda Avrasya'nın büyük bozkırlarında göçebe olarak yaşıyordu. Kazakistan Hanlığı on sekizinci yüzyılda kuruldu ve daha sonra üç parçaya ayrılarak Rusya İmparatorluğu ile yakın ilişkilerde bulundu. Ulusal Müze'deki özel sergide tarihi bulgular, el yazmaları ve Kazakistan kültürü ve milletine ait diğer eserler yer alıyor. Sergideki eserlerde Sovyetler Birliği'nin yirminci yüzyıldaki etkilerini de görebilirsiniz.
В связи с распадом Советской империи, каждый этнос, который входил в состав этой Советской империи, должен был определяться, в том числе и казахи.
Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra bağımsızlığını ilan eden milletler arasında Kazaklar da vardı. Bu sebeple son yirmi yıldır yoğun bir şekilde eski tarihi köklerimizi araştırıyoruz.
Поэтому сейчас, вот последние двадцать лет, мы очень усиленно ведем э, поиск наших исторических основ.
Ülkenin bilim insanları ve yabancı araştırmacılar büyük bir kara parçasıyla çevrili ekonomi ve kültürlerin geçiş noktası olan bu bölgenin tarihini araştırarak hangi medeniyetlerden etkilendiğini bulmaya çalışıyor.
Io ritengo che il Kazakistan, fra i paesi dell'Asia centrale e anche, diciamo, dell'area eurasiatica, sia il paese che più di tutti è riuscito a, a realizzare un destino che era iscritto nelle fasi più antiche della storia del, del paese.
Kazakistan, Orta Asya ve Avrasya'da bulunan diğer bütün milletlerden daha fazla köklü bir tarihi olduğunun farkına varıyor.
Il y a une sorte de politisation importante aujourd'hui au Kazakhstan, c'est de montrer aux voisins que le Kazakhstan n'est pas un pays qui est né il y a vingt-cinq ans en tant qu'État.
Şu anda burada önemli bir politika izleniyor. Komşu ülkelere Kazakistan'ın yirmi beş seneden çok daha eski bir medeniyet olduğunu kanıtlamaya çalışmak.
Kazakistan Sovyet döneminin trajik etkilerini hala yansıtıyor. Modern unsurların yanı sıra bin dokuz yüz otuzlarda yaşanan ölümcül açlık krizi ve yaklaşık kırk sene boyunca devam eden nükleer testler hala bazı vatandaşların sağlığını olumsuz yönde etkiliyor.
On ne tue jamais l'esprit d'un peuple, on ne tue pas la mentalité, la culture, tout ce qui se transmet euh, par-delà toutes les, les difficultés politiques, les, les, les crises, les drames, les guerres.
İnsanların hislerini yok edemezsiniz. Düşünceleri ve istekleri bastıramazsınız. Bağımsızlık hareketleri, politik kriz, trajedi ve savaşlarda yayılır.
Вы знаете, я сегодня утром присутствовала на торжественном заседании, на котором были все главы тюркских государств и на котором выступал с продолжительной речью господин президент.
Biliyorsunuz bugün Kazakistan Cumhurbaşkanı'nın uzun bir konuşma yaptığı, Türkiye Cumhuriyetlerin katıldığı o büyük toplantıya iştirak ettim. Şunu açıkça görüyoruz ki bu ülkenin yöneticileri kendi kültür ve geçmişine sahip çıkıyor.
Руководство Казахстана поддерживает эти традиции, культивирует их и развивает.
Bu çok güzel bir gelişme.
Мне кажется, это очень правильно.
beş yüz ellinci Yıldönümü kutlamaları tüm sene boyunca Kazakistan'da devam edecek.